Hayırlı bereketli olsun. Ya Allah, Bismillah. Bunları sen mi yapıyorsun?
Evet, hepsi kendi ürünüm.
Harika, inanılmaz güzel. Siz yeter ki çalışın, üretin, biz her zaman yanınızdayız. Ya neler yapıyorsunuz?
Ben Çekmeköy Halk Eğitimi Sepet Öğretmeniyim.
Hmm.
Öğrencilerim katıldı.
Bunlar supla mı?
Evet, onlar sıfır.
Harika.
Uzun masamız olsun istedim.
Süper. Ya nasıl yaptınız bunları maşallah.
Böyle bir şey.
Harika olmuş.
Arkaya da dedik şöyle güzel bir manzara koyalım ki.
Süper olmuş. Tebrik ediyoruz. Ya hanı, kadın demek bu demek. Bak gözlük kaplarına bak.
Ama başkanım estetik, estetik.
Burada da cilt bakım ürünleri, doğal ürünler, sabunlar.
Sabunlarımız.
Şeyma Başkan'la yeniden zafere. Burası Sancaktepe.